Çok güzeldi. Arkadaşlar böyle devam etmemiz lazım. Yağmur yağabilirdi. Düşün yağmadı. Daha da daha da arttırmamız lazım. Yasin'cim tamam mı? Bak senin kıyılara doğru geliyoruz. Ege'ye doğru geliyoruz. Lütfen yükleniyoruz, tamam mı?
Baba daha kaç tane var o zaman?
Evet, çok güzel hareketler devam ediyor. Alkışlarınızla gelsin ekibimize alkış. Diğer skecimiz de hazırlanırken diğer skecimiz de şöyle. Ee, şimdi aranızda e, şu anki dizilerden böyle en popüler izlediğiniz diziler neler var? Yalı Çapkını var.
Ne baba? Wednesday değil mi anne?
Ne o ne?
Wednesday değil mi?
Yalı Çapkını, Kızılcık Şerbeti, evet. Aile, aile. Aileyi ben de izliyorum ya. Ya bu Kıvanç Tatlıtuğ, yani al hemen alkışlamayın, tadımızı kaçırıyor. Biz erkekler çok mutsuzuz bu durumdan. Yine çok karizmatik, yine iyi bir dizi, yine yani bu adam hep var bak. Benim kariyerim iki bin üçte başladı. iki bin üçten beri bu Kıvanç Tatlıtuğ var ve iyi yani. Bir tat çok kar... Bir de benim komşum yani Kıvanç Tatlıtuğ. Hani siz televizyonda görüp böyle çok beğeniyorsunuz. Ben normal hayatta da karşılaşıyorum bu tatsızla. Ve mesela bir gün spor yaparken karşılaştık. Gülmeyin, ben de spor yap- yapıyorum yani hani elimden gel. <laughs> Yani bazen spor yapıyorum ve spor yaparken karşılaştık. Biz böyle şimdi onunla karşılaştığında şöyle bir durum oluyor. Abi ne haber? İyi kardeşim.